Merhabalar gönül dostlarım, günaydın, gününüz aydın. Kanalıma, yorumuma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günün ilk videosuyla, çay yorumuyla sizlerle beraberim. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Kolektifin en yüksek hayrına bakım yapmaktayım. Zamansız zamana niyetliyim. Denk geldiğinizde gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Öncelikle canlı yayında olan arkadaşlarımı bir görebilir miyim? Yorumlara küçük bir emoji bile bırakmanız yeterli. Bir bakayım kim var benimle. Gününüz aydın, gününüz güzel, gününüz neşeli, huzurlu, sağlıklı olsun. Can dostlarım, biliyorsunuz bu bakımlar genel bakımlardır. Bireysel danışmanlık değildir. Hepsinin tamamen size uymasını, size hitap ettiğini ve verdiğim tarihleri tamamen size uygun olarak lütfen algılamayın. Bunlar genel bakımlardır. Bazen içinden bir cümle çıkar, size uyan, bazen bir kelime, bazen pek çoğu uyar, bazense hiçbiri uymaz. Önemli olan burada niyetler, dileklerin tutulması, sonrasında pozitif enerjilerin gönderilmesidir. Bireysel danışmanlıklarda ise kişiye özel soru sorulur. Bireysel danışmanlıklarda ise kişiye özel bakım yapılır. Uyumlanmalar yüzde doksan üzeridir. Onun için daha detaylı, kendine özel bakım diyorsan özel danışmanlıklara müracaat etmelisin. Şimdi niyetini, dileğini gönder ve pozitif enerjilerle güzel bakıma niyetlen. Ben de senin için önce harf seçmek istiyorum. İlk harfim Fransa'nın F'si, Niğde'nin N'si, Edirne'nin E'si, Adana'nın A'sı, Ordu'nun O'su, Paris'in P'si. Bu arada O çıktığı için Ö de olabilir can dostlarım. Yozgat'ın Y'si ve son harfim Samsun'un veya Şanlıurfa'nın Ş'si. Hangi harfle kaç harfle uyumlandığını yorumlara sabitle ve güzel bir bakım olsun. Sana şöyle çay görselini de göstereyim. Başlayabiliriz.
İsminde, soy isminde A harfi bulunan birinden duyacağım bir haber var. Bu haber karşısında adeta nutkun tutulacak, adeta şaşkınlık yaşayıp ne yapacağını şaşıracaksın. Alacağın haberden sonra, şaşırdığın haberden sonra kısa kısa bir yerlere gidip kısa kısa konuşmalarım var. Hakkında hayırlısı olsun. Ama net olan önümüzdeki dönem. Önümüzdeki dönemde kısa bir seyahate çıkman gerekebilir. Fakat gideceğin bu yerde, yolculukta yanında bir erkek görüyorum. Ya erkek eşlik ederken beraber gideceksin ya da sana dönüşte eşlik edecek ama bir erkek yanında gözüküyor. Fakat gideceğin yer temiz. Gideceğin yerle alakalı bir problem görmüyorum. Çünkü gideceğin yerde dikkat çekeceksin. Dikkat çekeceksin, bir o kadar mutlu olacaksın. Eğleneceksin, eğleneceğin olaylar yaşayacaksın. Şu anda var olan sıkıntıların, sıkıntılı konuların yavaş yavaş durulduğunu, bu aralar yerine sevinci bıraktığını söyleyebilirim. Sorunlarım var. Bir kısmını bu hafta ama gerisinde zaman içerisinde halledeceksin. Öncelikle merak etme demek isterim. Çünkü hepsi olumlu olacak, olumlu bir neticeye bağlanacak. Genellikle cefa çektiğin düşüncelerin, hayatın bugünden sonra yeni bir değişime girecek. Hızlıca, süratlice yeni bir hayata, yeni bir evreye girdiğini görüyorum çay telvelerimde. Beklenmedik bir yerden para akışı. Sen bu sayede geri plana attığın düşüncelerini gerçeğe dönüştürdüğünün keyifle izliyorsun. Geri planda bıraktığın, parasızlık yüzünden bıraktığın her ne varsa.
Çektiğin sıkıntılara, yaşadığıma değdi dediğin, hayat senden alacağını alıp fakat şimdi sıra sende dediğin döneme giriyorsun. Yani çark dönüyor. Yani hayat devam ediyor ve bu sefer kazanan taraf sensin. Çevrenle, çevren olmayan insanlarla ilişkilerin düzene girecek ve sen hedeflerine, gerçekleştirdiğin şeylerin mutluluğuyla huzurlu olduğun kadar daha sakin, rahat bir insan olduğunu görüyorum. Sağlık problemin varsa, sağlık problemi dışında canını yakacak net bir şey görmüyorum. Ama sağlık sıhhat sorunların da var gözüküyor. Aslında çok yakın günler, yakında güzel günler. Sabret, zamana bırak demek istiyorum. Ama sağlık problemlerini ne sabret diyebiliyorum, ne zamana bırak diyorum. Mümkünse hemen hallet. Mümkünse doktoruna, tedavine müracaat et. Evine, ailene, hanene, sana, pencerenden içeriye ışıl ışıl güneş ışıkları süzülüyor. Bu aralar çok sıkıntıda olabilirsin. Bu aralar zamanın geçmediğini düşünebilirsin. Ama önümüzdeki birkaç aylık süreçte hızlıca geçmek bitecek. Yani şu iki üç ayı bir atlattığında hızlıca bir şeylerin değiştiğini göreceksin. Fakat ben senin bakımında bu sabahki çay yorumunda olumsuz bir durum görmedim. Aksine hem ev hem kendinle alakalı isteklerin varsa olacağını, bu isteklerinin değişiklik niyetinde olan, değişiklik yapma arzusunda olan gönül dostlarımın bu hafta, önümüzdeki haftalarda bu değişimleri yapmaya fırsat bulacağını da söylüyor benim çay telvelerim.
Fakat ne zaman diyorsan da ben net tarih vermek istersem sana en fazla iki ay diyebilirim. İki ay çok önemli. İsteklerin için harekete geçmiş olmak bile seni çok ciddi boyutlara yükseltecek. İşte güneş ışınları bunu temsil ediyor. Senin güzel bir üzerine doğan ışık, güzel bir niyetine girdiğin güzellik, duygularının yoğunlaşması, isteklerinin, dileklerinin kabul olması. Biraz ben demeyi öğrendiğin, zevkine, rahatına düşkün olduğun bir dönem olmasını diliyorum. Çünkü bu durumunun altında merhametli bir kişilik yatıyor ve e, gerçekten sen hayatını düzene koyamıyorsun. İlerleyen günlerde senden yardım isteyecek biri çıkacak karşına. Zaten yardım elini uzatacağını görüyorum ve ben ona yardım elini uzatmakta bir an tereddüt etme diyorum. Zaten bu kişiye inşallah yardımın dokunacak. Bu insan ellerini semaya kaldırmış, sana dua ederken görüyorum. Bu dua şans, sana sevdiklerine başarı, başınıza gelecek kötülüklerden korunma. Bu ettiği dua hayatını düzene sokma. Can dostum, sokarken hayatını düzenin sokulması, sevdiklerine kalkan oluşturması, başına gelecek kötülüklerden koruması bu insana gıptayla bağlanman. Bu insanla bağını hiç koparmaman. Bu insanın hayatın boyunca yanında sağ kolun olması demek can dostum. Bırakma, yanından ayırma. Can dostum, kişisel korkuların yansımış. Kişisel korkuların var. Kendi kendine bağımsızlık mücadelesi vermelisin.
Ve her şey iyi olsun dersen yenilmemeye dikkat etmelisin. Can dostum, bazı şeylerden hem nefret edip hem de çok sevebilirsin. Hayatta çok istediğin bir şeyi elde edemediğin için ona karşı nefret duyabilirsin. Ama e, güzel bir beklenti olduğu için susabilirsin. Bu duygu ağırdır ama yaşayan gönül dostlarım çok ortada. Çok istediğim bir şey var. Onu başaracaksın. Fakat hayata az şey verip çok şey almak isteyen gönül dostlarım var. Para isteyip çalışmayan, çabalamayan, aşk isteyip adım atmayan, geri planda bekleyen, sağlık deyip sağlığına özen göstermeyen, yani ne istediğini bilen ama istekleri doğrultusunda koşmayan bir, bir takım gönül dostlarım çıkmış. Senin yıldızın, senin isteklerinle alakalı. Senin değişken bir yapın var. Özellikle ayın son haftası, Temmuz ayının son haftası çok gergin olabilirsin. Parayı seviyorsun ya da para olması gerektiğini, şu aralar çok ihtiyacın olduğunu söylüyorsun. Parayla ilgili konularda özellikle e, parasız kaldığın dönemde sıkıntıların artıyor. Bekle, bekle ve sabret. İleride parayla ilgili düşünmeni, parayla ilgili yapman gereken bir şeylerin olmadığını, asla olmadığını söyleyebilirim. Yani bütün sorunlar kendiliğinden çözülecek. Bekle ve sabret. Haftaya başlarken baş ağrılarıyla başladıysan yıldızın çok düşük olduğundan diyebilirim.
Canım benim, ileriki zamanlarda sağlıkla ilgili bir problem yaşamıyorsan, basit gördüğün sağlık problemleri için şimdiden çare ara. Ben daha çok boyun, bel bölgesiyle alakalı da sıkıntılar görmekteyim önümüzdeki süreçte. Sadece baş ağrısıyla kalmayıp bele, boyuna, kaslara atlayan sıkıntı, ağrı, vücut hareketlerine dikkat etmen gerektiğini gösteriyor. Onun için sağlık detayını kırmızı çizgiyle onaylayalım. Her gönül dostumun sağlık konusunda dikkat edip mümkünse doktora kontrole gitmeli can dostum. Yaptığın planlar var ama planlar kafanda. İleriki hayatında kısmen tutmayabilir. Yaptığın planlar tık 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 işlemeyebilir. Bazıları biraz evet ama tamamen bitecek diyemem. Ama bunun nedeni de elinde yeterince imkanının olmaması. Olmaması imkansızlık yüzünden. Ya başladığı gibi kalır ya da başlamadan olduğu yerde durur. Onun için öncelikle imkanlarını toplamaya, planlarını onaylarken imkanların doğrultusunda planlar yapmaya gayret göster. Ayrıca bu aralar uykuna dikkat, uykuna dikkat, uyku düzenin sıkıntı. Bir de e, gün içinde, yani bugün, yarın, öbür gün diyebilirim, uykunda e, zamanla böyle yaşadığın şeyleri göreceğin sana nasihat şeklinde rüyaların daha çok artacak. Özellikle gördüğün rüyalar sana yol gösterecek. Gördüğün rüyalara inan, senin için iyi olacak can dostum. Yapman gereken fikirlerini sabitlemek. Fikirlerini sabitlediğinde istediklerini eyleme çevirebileceksin. Sevmediğin bir kişinin başına bir şey gelecek ama sen sevinmek yerine üzüleceksin.
Ama gene de sevmediğinin nedenini bir kez daha düşün, geri planda dur. Eğer aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi gitti, bitti, yandı, kül oldu diyorsan, yeni bir kişi diyorsan, aşk hayatında yeni bir başlangıç görünüyor. Ama mevcut aşkınla da istiyorsan güzel, pozitif yükselişler görünüyor. Özellikle bu akşam, romantik akşam diyebilirim. Kendini mutlu edebileceğin, mutlu hissedeceğin bir akşam diyebilirim. Akşamın güzel olsun, seyirli olsun, hayırlı olsun diyorsan amin demen yeterli. Ama bil ki bu akşam özel bir akşam. Bundan sonraki bakımımız on sekiz çift sıfırda. on sekiz çift sıfırda canlı yayındayız. Kısmetse yayınlara katılımı arttıralım. Birisi var, seni olumsuz etkiliyor. Bu kişi namkör kişi. Bu kişiden kötü enerji alıyorsun. Ama ondan bir türlü vazgeçemiyorsun. Vazgeçemediğin bu kişiden bence muhabbetini azaltmalısın. Çok ince düşünüyorsun. Çoğu zaman işe yarıyor. Ama bazen de anlaşılmayan, yarım kalan durumlar var. Çok ince düşünüyorsun. Bir anda yıkıp bir anda aynı şeyleri kurmak istiyorsun. Uçlarda geziniyorsun can dostum. Onun için biraz daha yakın, mantığa yakın hareket etmelisin. Bu aralar mutsuzsun. Mutsuzluğunun en önemli nedeni parasızlık olduğunu söyleyebilirim. Parasız mutlu olamadığını söylüyorsan, gücün paraya bağlıysa, merak etme. Düşündüğün, hayal ettiğin, çabaladığın kazançlı dönemler görüyorum. Bolluk, bereket dönemine giriş yapıyorsun. Sözü geçen biri var evde. Yeni bir olayla, yeni bir durum karşısında sözünü geçirecek ama bu sefer geçirdiği söz hepinizin iyiliği için olacak. Ve bazı kötü durumlardan, Bazı sıkıntılardan sizleri de bazı sıkıntılardan sessizce çekip çıkaracak. Bu seferki durumu ailenin sizin hayrına olacak. Evet can dostlarım, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden tekrardan dediğimiz süreç on sekiz sıfır sıfırda canlı yayındayız. Kaçırmayınız. Çay falı sevenleri, çay yorumunu beğenenleri şöyle bir kanalımda yorumlara, beğenilere bekliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz.